Hepinize merhaba. Hayatımda ilk defa hamsi yaptım. Normalde dokunamadığım için asla yapmıyordum ama yaptım. Çok da güzel oldu. O yüzden sizlerle paylaşıyorum. Öncelikle hamsilerin kafalarını kestim tek tek. Bir de kopartarak denemeyi denedim. Kopartarak da kolay oldu ama en iyisi keserek oldu arkadaşlar. Siz hangi türde kolay temizliyorsanız o şekilde temizleyin. İster kopartın, ister keserek yapın. Sonra içlerini temizledim tek tek. Sonrasında kılçıklarını temizlemeye başladım. Gerçekten kolay oldu. Ben bu kadar kolay olacağını düşünmemiştim. En zor kısmı yıkamak oldu. Yıkarken 7-8 su yaptım. Ne kadar yıkandığını gerçekten bilmiyorum. Ama size şöyle bir tavsiyem var. Kılçığını çıkarmadan önce mutlaka yıkayın. Çünkü yıkarken balıklar birbirinden ayrılıyorlar eğer kılçıkları yoksa. Bu da aklınızda bulunsun. Çünkü ayrıldığında onları sarmak biraz daha zor oluyor. Oluyor ama birazcık daha zor oluyor arkadaşlar. Şimdi size nasıl temizlediğimi yavaş çekimde göstereceğim. Umarım faydalı olabilmişimdir.
Bir tane daha yapalım. Zevkliymiş. Böyle ortasından tuttum. Ayırdım. Pisliğini çıkardım. Kılçığının herhangi bir yerinden tuttum. Şu şekilde aldım. Ve kuyruğuyla birlikte çıkardım. Basitmiş bu ya. Bir tane daha yapalım. Birlikte böyle ortasından aldık. Sonuna kadar birbirinden ayırdık. Sonra kılçığını yine herhangi bir yerinden tutup kuyruğuyla beraber çektik. Evet.
Unlama işlemine geçelim.
Bir su bardağı mısır unu koyuyorum. Bir tatlı kaşığı da tuz ekliyorum içerisine. Biraz karıştıralım. Balıkları içerisine ekliyoruz. Sonra böyle karıştırıyoruz. Şöyle kuyruğundan tutup, bir de tutabilseydim, katlıyorum.
Şuraya yerleştiriyorum. Şimdi kılçıklarını çıkardığımız için tabii ki de böyle ortadan ikiye ayrılıyorlar. Küçük olduğu için de biraz katlamak zor oluyor. Şöyle tepsiye yerleştiriyorum. Bir tane daha katlayalım. Bunu da ortadan ikiye ayrılmış. Umarım güzel olur. Bakacağız bakalım tadı nasıl olacak. Şöyle onu da katladım. Böyle koydum.
Sarma işlemi tabii ki de biraz zaman aldı ama yemesi çok zevkliydi. Hepinize yapmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. İçeriklerimi faydalı buluyorsanız beğenmeyi, yorum yapmayı, faydalanmaları için arkadaşlarınıza göndermeyi unutmayın. Bunlar benim için çok önemli. Hepinize çok teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz için. Bu şekilde döne döne her yerine balıkları yerleştiriyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi dizleme işlemimiz bitti. Üzerine sıvı yağ gezdiriyorum. Sonra fırına atacağım.
180 derece fırında üzeri kızarana kadar pişireceğim. Yalnız arkadaşlar çok fazla fırının içerisinde bekletmeyin, kurumasın. Fırından çıkardım. Gerçekten çok güzel oldu. Normalde balık yemeyen ben bile yedim. Gönül rahatlığıyla bu tarifi yapabilirsiniz arkadaşlar. Afiyet olsun.